Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet bölüm 68 part 2 teori videosu yapacağız. Yanında Defne var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet. Evet, Çınar da var. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bölümü ilk bir izleyelim. Sonra teorimizi yapacağız. Arkadaşlar, bakın, burada bir tane şey var. Speakerman. Bakın, yanında Speakerman, şöyle göstereyim. Bıçağını temizliyor. Şuradaki Skibidi tuvaleti öldürmüş yerdeki. Bu arada bakın, şurada bir tane easter egg var. Şurada bir tane kapı var. Kapı gibi bir, yok. Bir amblem var. O ambleme daha yakından bakalım bir. Speakerman'in üstünde. Hatta daha net görebiliriz. Gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi izleyelim. Ben teori olduğu yerde söyleyeceğim. Arkadaşlar, bakın, burada biz pompalı kameraman Plungerman olduğumuzu öğreniyoruz. Buradaki kişi Dafuk olabilir. Bakın, buradaki neydi? Hain kameraman elinde bir şeyle sıkıyor. O kapıyı açıyor ve bilin bakalım hangi bölümde bunu görüyoruz. Arkadaşlar, bölüm 67 <clears throat> full'de, yani bölüm 67 full'de bakın, Dafuk'un yanında biri var. Bu o kameraman olabilir mi? Ve bu kameramanın elinde bir silah gibi bir şey var. Dafuk kendi aletini vermiş olabilir.
Bir de neymiş?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakın ya bugün sizlerle birlikte dedim, videoya yeni başlamıyoruz arkadaşlar. Bakın, burada tam şöyle ilerletelim, daha görürüz. Şurada bakın.
Atatürk çok iyi bir.
Defne, sus bir. Arkadaşlar, bakın, yok diyoruz. <clears throat> Ondan sonra bakın. Ve ha burada bir teori var, bakın. Burada bütün skibidilerin ellerine radyasyon veriyorlar. Nükleer veriyorlar. Ve bu nükleerler skibidiler dünyayı yok etmek istemiş olabilir. Ve Astro Skibidi tuvaletlerde sadece dünyayı ele geçirmek istiyor olabilir. Ve size şöyle anlatayım. Aşağıda neden şu iki adamı bayağı net görmemizin sebebi. Bakın şimdi görüyoruz. Bu arada burada yeşil ışığı görüyoruz arkadaşlar, bakın. Burada Dafuk var. Dafuk hain mi? Bakın. Setting is error connect error diyor. Yani kayıt başlatılamıyor gibi bir şey diyor. <clears throat> Burada Dafuk bizi hackliyor. İnşalanmak istemiyor. Ve bakın, orada bir teori var, göstereceğim.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, durun. Şurada tam gösteremedim. Arkadaşlar bir durun. Ih. Arkadaşlar bakın. Buradaki iki adamın filmini ben izlemedim ama bazı YouTuber'lardan öğrendim. Bunların ikisi yasa dışı maddeler yapıyormuş. Bakın ellerinde de hidrolik asit gibi şeyler var. Ve nükleerler olduğu için nükleerlere bunlar yardım edebilir. Bu da bir easter egg ve şu yandaki Skibidi Toilet korkmuş bir şekilde bakıyor. Biz battık gibi bir şekilde bakıyor. Ve ilerletirsek, yok geri sararsak burada Dafu görüyoruz. Ve bakın biraz daha açalım. Durun. Arkadaşlar birazdan göstereceğim. Arkadaşlar durun bir dakika. Bakın arkadaşlar. Oradaki Skibidi Tuvalet şurada bütün her şeyi izliyor. Bakın. Köşede hatta bir açayım. Bakın birazdan görürüz. Bu arada orada da bir easter egg var. Bakın. Dafuk orada ya. Bu Skibidi Tuvalet her şeyi izliyor. Dafuk'u izliyor ve en sonunda biz bittik diyor. Dafuk Skibidi Tuvaletlerden bir şey çalmış olabilir ve bir şey daha var. Arkadaşlar tam olarak burada bakın. Şurada bir yazı yazıyor bakın. Tam göremiyoruz. Video kalitesi mi kötü? Yok değil. Arkadaşlar <clears throat> şurada bir tane şey var. Yazı var. Ben ona bakacağım şimdi arkadaşlar. Bir bekleyin iki dakika. Arkadaşlar o şifreyi ben buldum. Ve o şifredeki şeyi YouTube'a yazınca böyle bir yer çıkıyor. Godzilla geliyor. Godzilla bağırıyor. Titan T-Man kolunu ışınladı. Godzilla'nın kafasını kesti. Godzilla öldü. Ve buradan öğrendiğimize göre bu videoyu Dafuk yayınlamış. Buradan öğrendiğimize göre. Ve burada bir teori daha. Arkadaşlar bakın kaçıyoruz. Ve burada şey oluyor bakın. Burada bir patlama oluyor. Aynı şey gibi bakın. Şu videonun başındaki kapıya böyle zoom yapıyoruz. Burada pas veya kan var. Burada bizim base'e girip baskın yaptığımız gibi bunlar oluyor. Ve arkadaşlar son bir şey daha söylüyorum. Bölüm 69'u bekleyin. Bölüm 68 part 3'ü beklemeyin. Çünkü Dafuk full bölümünü yayınladı. Başka da teori kalmadığına göre görüşmek üzere. Bay bay.